Evet, burada bir tane silindirimiz var. Yol yapan bir aracımız var. Ah, ne oldu Efe? Ah, tekerleği mi? Ne olmuş ona? Efe neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun sen? Efendim? Nereye gidiyorsun anneciğim? Ha, tamir edeceksin. Arabasının tekerleği çıkmış Efe'nin. Onu kırmış daha doğrusu. Çıkmış demeyelim biz ona. Ah Efe, ah. Efe tamir yapmaya çok meraklı. O yüzden bütün araçlarını kırıp tekrardan yapabileceğini zannediyor ama maalesef ki oyuncaklarına zarar veriyor. Çok yanlış şeyler yapıyor. Siz öyle yapmayın arkadaşlar. Değil mi Efe? <laughs> Evet, gördüm. Bir tane de ne var? Bir tane de şapkan var. Aferin. <laughs> Usta oldu Efe yine. Tamam, hadi sen onu penseyle mi tamir edeceksin onu? Efe? Efe, sana ben sürpriz yaptım ama sen her şeyle ilgileniyorsun. Benim sürprizimle ilgilenmiyorsun. Çok bozuldum sana. Evet, bozuldum tabii ki de. Neden dinlemiyorsun Efe beni? Efe? Aa, nasıl baktı öyle arkadaşlar, korktum. Efe, hadi gel diğer arabalarını da gösterelim arkadaşlarına. Neler var, neler var burada. Çok güzel araçlar var. Evet, neler neler var burada. Çok güzel araçları var. Efe'nin uçak savarları da var arkadaşlar. Evet, orada da uçakları var. Bir tane itfaiye aracı, bir tane ambulans aracı, bir tane de üstü sökülmüş bir arabamız var. Yazık, araba kendinden geçmiş. Şimşek de sanırım onun adı. Ama artık hiçbir şey o. <laughs> Efendim anneciğim. Aman çok yanlış, çok yanlış Efe, düşersin Efe. Evet, burada da çim biçme aracımız var bir tane. Davulumuz var. Aa, diğer davulun nerede Efe? Aa, diğer davulunu ne yaptın Efe? Efe'nin burada bir tane çöp arabası var. Çöp topluyoruz biz bunlarla. Bakalım içinden sürpriz bir şey çıkacak mı dedim ama içi boş çıktı. Genelde ben onu açtığımda hep içinden bir şeyler çıkıyor. Burada da bir tane tüp arabamız var. Efendim anneciğim. Onların tokmakları nerede? Efe hemen buldu bakın. Efe şimdi size davul çalacak. Efe hadi başla. Davulumu çalarım güm güm güm. Davulumu çalarım dan dan dan. <laughs> Yavaş. Nereye fırladı? Anneciğim yavaş ama. Oo, Efe senden hiç Ramazan davulcusu olmaz. Sen onları uyandırmaya gittiğinde seni taşlarlar anneciğim. Yavaş yavaş. <laughs> Ay ölürüm. <laughs> Dan dan dan. <laughs> Efe öbür davulun nerede ya? Sanki bunu çalamıyorsun.
<laughs> Yavaş yavaş. Yavaş anneciğim yavaş. Efe. Benim Efe kardeş burada mısın? Öbür davulum nerede? Öbür davulum nerede? Efe. Efe bir düşün bakalım öbür davulum nerede? Bir düşün bakalım nerede öbür davulun? Efe düşün düşün düşün. Geldin mi? Hatırladın şimdi değil mi? Nerede? Yani aklına çekme aracın mı geldi Efe? Ama ben sana başka bir şey sordum. Efe. Ne o? Başka ne? Bir de bu. Aa, tüpler ah gerçek olsaydı onlar şimdiye çoktan patlamıştı. Aa, Efe kamyonu doldurdu tüplerini. Bir kamyondan alıp başka bir kamyonu neden doldurdu acaba? Efe satış mı yapmaya götürüyorsun? Bizim de tüpümüz bitmişti Efe, bir tane bize getirir misin? Bir tane bize tüp getirir misin? Tamam. Hemen getir o zaman bana. Tüp getir hadi bana. Tüpleri almadan nereye gittin? <laughs> Arkadaşlar Efe tüpleri burada unuttu. Nereye gittiği anlaşıldı. Efe davulunu bulmuş. <laughs> Aklına fikir geldi ama onu bekletti. Efe bize davul mu çalacaksın? Hadi bekliyoruz. Tokmaklarını al. Efe sürekli meslek değiştiriyor görüyorsunuz ki. Oo. <laughs> Davulumu çalarım güm güm güm. Dan dan dan. <laughs> Uyanın arkadaşlar, Efe geldi. Ramazan davulcusu Emir Efe. Dan dan dan. Güm güm güm. Dum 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 dum. <laughs> Yavaş yavaş. Efe. <laughs> Tamam tamam, çok ses yapmayalım. Rahatsız olurlar ama. Efe. Şu anda akşam olduğu için yarın yapalım, olur mu? Efe. Evet arkadaşlar, Efe bana tüp getiriyor. Efe kardeş, tüpümü getiriyor musun bana? Hadi bekliyorum. Hadi çık artık yola ama tüpüm bitti, misafirim gelecek. Hadi. Aa, çok uyuşuk bir tüpçü, bir daha bundan almayayım ben tüpü ya. Efe hadi bekliyorum ama. Tüp getirecek misin bana? Hadi bekliyorum o zaman. Efe. Hadi anneciğim. Nereye gidiyorsun? Tüpleri burada bırak. <laughs> Hadi bana bir tane tüp ver tüpçü. Gelmiş sayıyorum artık seni. Hadi. Tüpçü bana bir tane tüp verir misin? Hadi. Tüpçü hadi bana bir tane tüp ver, ben de sana parasını vereceğim.
Ver. Teşekkür ederim tüpçü. Al bakalım. Hemen aldın. Aa, inanmıyorum ne kadar açgözlüsün sen. Hadi bana paramın üstünü ver bir de. Paramın üstünü ver. <laughs> Ay, yerim seni. Tamam, ben tüpümü aldım artık. Teşekkür ederim. Al, bu da senin olsun. Tamam mı anneciğim?
Baba.
İstemiyor musun? Aa, benim oğlum para sevmiyormuş. <laughs> Aa, tüpümü niye alıyorsun tüpçü? Aa, senin gibi tüpçüm olsa hemen değiştiririm Efe. Ne? Nereye gidiyorsunuz? Aa, geldi. Efe geldi. Bütün tüpleri devirdi. Muhtemelen bulunduğu bölgeyi alev almıştır. Ateşe vermiştir. Evet anne. Bay bay. Aa, bak burada ne varmış. Bir tane tiger varmış. Efe. İyor nerede İyor? İyor da yukarıda değil mi? İyor da yukarıda. Evet, İyor'un elinde ne var? Hiçbir şey yok İyor'un elinde. Evet, İyor orada. Aa, bak burada bir tane de eşek, eşek diyorum. Ördek, eşek değil anneciğim. Bu çok özür dilerim, yanlış söyledim. O ne? Kepçe. Kepçe. Bu da Efe'nin kepçesi. Ne? Hayır, oradan çıkmaz anneciğim lütfen. Efe, neden oyuncaklarına zarar veriyorsun? Oyuncağın ağlar ama. Ağlar ama o. Küser sana bir daha, seninle arkadaşlık yapmaz. Oyuncak olmaz sana bir daha. Ya konuşmuyorum Efe seninle, ben de küstüm. Küstüm. Bir daha oyuncaklarına zarar verecek misin Efe? Vermeyeceksin değil mi? Takamıyorsun şimdi değil mi? Neden çıkarttın o zaman? Evet, oradan çıkardın. Gördüm ben seni. Takayım mı? Bir daha zarar vermeyeceksin değil mi oyuncaklarına? Hayır der misin lütfen?
Hayır.
Aferin sana. Anlaştık mı? Bir daha oyuncaklara zarar vermeyeceğiz. Aferin sana. Efe bak burada ne var? Yılan var burada. Aa, yılan var burada. Hem de el örgüsü bir yılan var. Gördün mü yılanı? Bak burada ayımız da var. Hem de iki tane yüzü var bu ayının. Ya. <laughs> Biri mavi, biri kahverengi. Bunu bize teyzemiz ördü. Aynısından bir tane daha var. Bunu da bize teyzemiz yaptı. Evet, çok güzeller. Aa Efe bak burada ne buldum. Tavşan var burada, tavşan. Gördün mü? Efe kardeş neden bana vuruyorsun ama? Yapma Efe, lütfen.
Ah Efe ah, hiç uslu durmuyorsun ama. Yılanı neden yere vuruyorsun Efe kardeş? Lütfen yapma. Beni Efe hiç dinlemiyor. Efe beni neden dinlemiyorsun? Ben oyuncağım diye mi? Ah Efe ah, hiç uslu durmuyorsun ama. Efe.
Hı?
Ya gördün mü? Tavşan da konuştu sana. Ya. Nerede? Yılanın nerede? Bak hala yılanını vurmaya devam ediyorsun ama. Efe. Ama lütfen anlaşamayız böyle. Aa Efe. Bütün oyuncakların sana küsecek bak. Şimdi kim geldi? Bunun bir ismi vardı ama ben hatırlayamadım Efe ya. Neydi bunun ismi? Ay donu düşmüş dur. Einstein'a benziyor aynı. <laughs> Efe, onun adı ne?
Yani bu.
Nerede? Kimi arıyorsun?
Al anne al.
Aa ver. Yılan şimdi seninle konuşmayacak. Efe kardeş, ben seninle artık konuşmuyorum. Küstüm ben sana Efe kardeş. Bak yılan sana küsmüş. Bak sen şimdi de öbür arkadaşımı mı yere vuruyorsun?
Da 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 da.
Ne kadar yaramaz bir çocuksun Efe sen. Seninle oynamak istemiyorum artık Efe. Duyuyor musun beni Efe? Ben de seni gıdıklarım o zaman. Gıdıklarım o zaman. <laughs> Ya o da mı küsmüş sana?
Benim Gece bu.
Ben de küstüm Efe'ye. Evet Efe'ye ben de küstüm. Küstüm Efe'ye. Efe beni de yere vurdun Efe. Konuşmayacağım artık seninle. Hepimiz bu odayı terk edeceğiz. Seninle artık oynamayacağız. Efe yapma arkadaşıma Efe. Yaramaz Efe. Efe neden oyuncaklarını küstürdün? Oyuncakların artık seninle konuşmayacakmış. Duydun mu?
Oh, no.
Anneciğim hepsi sana küstüler.
No.
Biz de artık sana başka oyuncak almayacağız. Efe hala aynı şeyi yapıyorsun ama çok ayıp. Hadi öp. Öp bakalım arkadaşları. Öp oyuncaklarını. Hadi bunu da öp. Aferin tavşan arkadaşı da öp. Özür dileriz sizden, bir daha sizi üzmeyeceğiz. Değil mi Efe? Değil. Kafanı salla bakalım. Evet de bakalım.
Evet.
Evet. <laughs> Kafanı salla derken kafanı kaşı demedim anneciğim. <laughs> Efe ya çok tatlısın. <laughs> Efe. Bak arkadaşlar, Efe oyuncaklarının hepsinden özür diledi. Onları öptü. Bir daha onlara zarar vermeyecek inşallah. Biz de öyle umut ediyoruz ama tabii siz de zarar vermeyin. Oyuncaklar oynanmak içindir. Zarar verirseniz bir daha anneniz babanız size aynısını almazlar.
Mama.
Ah, ne?
Baba.
Bakın Efe gibi olursunuz sonra. Sürekli oyuncaklara zarar verirsiniz. Annenizden yardım istersiniz. Tamam tamam. Hadi arkadaşlarına el salla. Gidelim. Arkadaşlarına el salla. Ama gideceğiz. Ben de sana onu takacağım, söz veriyorum. Hadi yine arkadaşlar, teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Bize abone olmayı, videomuzu tamamen izleyip beğenmeyi unutmayın. Efe bay bay.
Bye bye.
Öpücük de ver arkadaşlarına. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.